Oluyorsa zorlama elinde kalır yoksa Evimde kalmıyorsam Evimdeyim nasılsa ye, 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 ye. Özgürlük mikrofonda koskoca bir yalan Özgürüz nasıl olsa Yeterli değil zenci kendini harcamazsan Hayat deniz boğulmak için yeterli kulaç atma Ve kendini idareli harca Ben öyle yaptım ama hiç fark etmedi salla Abi eskiden eskiden Bir rahat bırak ya beni Bir rahat bırak içeride çok hali, abi? Bu gece bu tepeden göz gibi görünen şey Kül gibi savursa da biz de umrumuzda değil Ağzınla içtiğini burnundan getirir hayat Bazı zenginler de fakirden geçinir hayat Her gece pes ederek uykuya dalarım fakat Gözümü açtığımda yeniden başlıyor Kafamda gizem tepki ilgi istemiyor Gözlerinde gördüğüm günün kabul et kalbi çoktan gömdük Her bir boku gördünüz fakat devamda kördünüz lambalarına yazdığım bir kat satır Birkaç dakika sonra gözlerin kararması Paçavradan da olsa kalbin azadansızın Hiçbir neden yokken gözlerin yaşarması ister alkolik diyeyim ve isterseniz keş Uyumak istediğinde beyne milyon tane ses Girince göreceğim seni şimdi çeneni kapat Ağlamak yalan bir tebessümden iyi de salak Eğer ki kalınsaydım her biriniz yalandınız Neyse yaptım hepsini ben süktür getireceğim <laughs> Gözlerimle arama çünkü yok bir parıltı Tutma ellerin ellerim bugün de yanıldık Bu duygusal bir parça değil kalbi çoktan gömdük Her bir bokum gördünüz fakat yanımda kördünüz Gözlerimle arama çünkü yok bir parıltı Tutma kirli ellerim bugün de yanıldık Bu duygusal bir parça değil kalbi çoktan gömdük Her bir bokum gördünüz fakat yanımda kördünüz